Evet, Os. Al gardını. Şimdi en büyük sorun şu. Bir, mesafenin daralması ve mesafe daraldığı zaman bir şey yapmamak. İki, mesafeyi kısaltamamak. Şimdi bunu çözmemiz lazım. Bunu sadece zıplayarak çözemeyiz. Yani şu zıpladık. Bu şekilde çözemeyiz. Rakibi tetiklememiz lazım. Ve çok uyanık olman lazım. Rakip mesafene girdiğinde, ki bu bilinçli olması lazım. Yani senin çekmen lazım veya kendi girdiği zaman senin onu dışarı çıkarıp atak yapıyor olman lazım. Ya da sen bilinçli olarak rakibin mesafesine gireceksin. Yoksa Kumite'de aldığın bütün puanlar çoğu tesadüfi oluyor. Niye? Ben kizami çıkıyorum. Kizami çıktığım zaman o sabit durur ya da mesafe kısadır ve puan alırım. Ama geriye çıkarsa puan alamam. Doğru mu? Önce rakibi, sonra genel oyunu iyi okumak lazım. Şimdi <clears throat> Kizami'den yola çıkalım. Bir de mesafeyi daralttıktan sonra bir de Ura Mawashi'den yola çıkalım. Şimdi buradayız. Rakiple temas ediyorum. Rakibi tetikliyorum. Ve mesafeyi bilinçli kısaltıyorum. Böyle ne olacak acaba diye değil. Tamamen bilinçli. Buradayım. Guard değiştiriyorum. Bir. Os. Mesafeyi kısalttığım zaman deniyorum tekniğimi. Yani burada patlayıcı bir şekilde veya artık hangi teknikse ura mawashi olur, kizami mawashi olur, deniyorum. Çoğu zaman sen vurdun, vurdun hafiften geriye kaç. Daha yakınsın. Ama vurmazsan, değil mi? Bir şey yapmazsan böyle dolanırsınız. Böyle dolanırsınız. Bak şu an daha yakınım. Os, o bana çıktı. Anlaşıldı mı? Ama 1-2 daha yakınım. Geldi, tak. Anlaşıldı mı? O yüzden hep temkinli bir şekilde tabii ki oyunu iyi okuyarak, rakibi iyi analiz ederek ataklarla mesafeyi kısaltmak veya tetikleyerek onu kısaltman lazım. Anlaşıldı mı? Şimdi ya biraz bilinçli olarak bu çalışmayı yapacağız. İkincisi, içeride kaldığın zaman önce sen tetikleneceksin. Hemen çıkacaksın ura mawashi. Veya orada işte aşı barayı. Hemen bir şey çıkman lazım. Bu sende şu olmayacak. Yani buradayım. Bir guard değiştir. Buradayım. Mawashi vurdum. Mawashi vurdum. Hayır, böyle bir şey olamaz. Ya mawashi vurdum yemedi ama içerideyim. O zaman tut, ura mawashi vur. Os ya da tut, bam, Gyakutsuki vur. Anlaşıldı mı? Şimdi iki çalışma yapacağız. Bir, ben tetikliyorum. Tetikliyorum bir. Bir atak giriyorum. O geriye kaçıyor. Mesela Kizami vurun, atak girdim. Bam. Yakınım şu an, değil mi? Bam. İkincisi puan. Os. Aynısını o bana yapıyor.
Tetiklemiyor ama şu an. Bahsetmek istediğim konu bu değil. Tamam mı? Tetikle. Sadece zıplamak. Mesela 1-0 öndesin. O zaman tetiklemeyebilirsin. Biraz daha zaman kullanabilirsin. Ama yine devam. Yani öne geçtikten sonra aynı şeyi devam edeceğiz. Ama mesafeyi koruyarak. Şimdi rakip bana doğru geliyor. Mesela ben Dehay'deyim diyelim. Dehay'a doğru çekiyorum kendimi. Ama yine bende baskı. Nasıl oluyor? Geliyor. Heh. Ben yani Dehay yapacak şekilde şey yapıyorum. Geliyor. O bana doğru atağa geliyor. Ben pam! Mesafeyi koruyarak yine ona baskı yapıyorum. Os. Geliyor mesela. Os. Tekmeyle, yumrukla vesaire. Baskı yine bende. Bu tamamen senin farkındalığınla alakalı bir şey. Evet, ne dedik? Sen yap şimdi. Önce bir atak yap. Ben geriye kaçayım. Sonrasında tekniğini yap. Gibi. Burada ben yana kaçtım. Arkadaşın ikinciyi vurdu, yine uzakta kaldı. Hemen tak çıkabilirsin. Tamam? Ya burada biraz pratikle bu iyice oturur. Çalışma anlaşıldı mı? Olsun.